Evet, ikinci maç, ikinci galibiyet. Neler söyleyeceksin?
Yani turnuvanın dostluk içerisinde geçmesi için elimizden geleni yapıyoruz zaten. Yani amacının bu olduğunu biliyoruz. Biz burada hepimiz kardeşiz. Bence kazanan kaybeden yok, hepimiz kazandık. Teşekkür ederim.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Öncelikle bu organizasyonu üstlenen ve yapan arkadaşlara teşekkür ederiz. Güzel maç oldu. Heyecanlı maç oldu. Hak ettiğimiz galibiyetle tanıştık. Farklı bir skor elde ettik. Tüm arkadaşlarımı tebrik ederim.
Biz de sizleri tebrik ediyoruz. Evet kaptan.
Burada aslında söylemek istediğim gerçekten centilmence mücadeleler oluyor. Rakip arkadaşlara da kendimize de bununla ilgili teşekkürler. Yalnız daha fair play'i arttırarak burada aileleri de bayanları da eşlerimizi, çocuklarımızı herkes buraya gelip daha böyle bir karnaval eşliğinde çok güzel şeyler bekliyoruz. Bu turnuvada emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Sizler
Bu projeyi de biz de destekliyoruz. Elimizden geldiği kadar da sarı karttan kaçınıyoruz. İnşallah bizim de bu projede bir katkımız olursa ne mutlu bize.